Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim e, serbest vuruşlarımı izleyeceğiz. Evet, şimdi biz oraya geçelim. Bye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir topumuz var. Ve ben de gördüğünüz gibi şuradaki perde gol atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi izliyoruz. Şimdi ben topu ayarlamaya gidiyorum. Bye. Gibi topu ayarladım. Şimdi şutuma vuracağım arkadaşlar. Ben şurayı göstereyim. Gördüğünüz gibi vurdum ve gol de attım arkadaşlar. İnşallah görmüşsünüzdür. Eğer isterseniz şimdi de penaltı atışlarını izleyelim arkadaşlar. Ben topu getirip geliyorum. Bye. Evet arkadaşlar, şimdi penaltı vuruşunu kullanacağım. Topu göstermiyorum. Çünkü ben öyle yapınca vuramıyorum. Evet, gördüğünüz gibi gol atamadım. Top da orada kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup e, bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda ben e, siz eğer like atmanıza bağlı arkadaşlar. Hadi öbür videoda görüşürüz.